Bir an için bir partide olduğunuzu hayal edin. Müzik yüksek, kahkahalar mermerde parçalanan kristaller gibi yankılanıyor ve konuşmalar havada asılı kalıyor. Yoğun ama tuhaf bir şekilde boş. Gözlemliyorsunuz, gülümser, başınızı sallar. Hatta belki de nezaket dansına katılırsınız. İş nasıl? Bugün hava çok güzel değil mi? Ama içinizin derinliklerinde, gözlerinizin perdesinin ardında bir mesafe var. Sessiz bir uçsuz bucaksız. Sanki sizden başka herkesin repliklerini bildiği bir tiyatrodaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Ya da daha kötüsü, replikleri o kadar iyi biliyorsunuz ki anlamlarını yitirmişler. Kuklayı yönlendiren ipleri görüyorsunuz. Tekrarlayan örüntüleri görüyorsunuz. Ve bu berraklıkta, bu korkunç ve güzel berraklıkta paradoksal bir şekilde kendinizi yapayalnız buluyorsunuz. Bu senin suçun değil, sosyal şartlanmandaki bir kusur değil. Alan Watts'ın gözünde muzip bir ışıltıyla söyleyeceği gibi, uyanışın kaçınılmaz bedeli. Zeki insanların, varoluşun inceliklerini kavrayanların neden genellikle az arkadaşı olur? Entelektüel derinlik neden genellikle iletişim eksikliğine yol açar? Dışa dönüklüğe, birikime ve niceliğe değer veren bir toplumda yaşıyoruz. Sosyal medyada 1000 arkadaşa sahip olmak bir başarı olarak kabul edilirken, sakin bir cumartesi akşamı geçirmek üzüntü belirtisi olarak görülüyor. Fakat gelin bunu zamansız bir felsefe perspektifinden, Watts'ın doğudan batıya getirdiği bilgelik prizmasından ele alalım. Zeka sadece akademik IQ'dan değil, aynı zamanda hassas zekadan, yani bağlantıları fark etme yeteneğinden de bahsediyorum. Doğası gereği ayrımcıdır. Ön yargı anlamında değil, içgörü anlamında. Oyunun kurallarını bir kez anladığınızda aynı saf körlükle oynamak zorlaşır. Çoğu insan etkileşimi statü oyunlarına, kendini onaylamaya ve diğer maskeleri pekiştiren maskelere dayanır. Watts buna insan draması adını vermişti. Kendimizi kişiliklerimize büründürürüz. Persona kelimesi Latinceden gelir. İnsan, Greko-Romen tiyatrosunda oyuncuların sesin içinden geçmesini sağlayan maske anlamına gelir. Ses yoluyla çoğu insan maskeyi yüzle karıştırır. Bir rolü temsil ettiğine inanır. Bir doktor, bir baba, bir başarı öyküsü, bir kurban. Mantıklı, uyanık bir insan bu maskenin altında hoş olmayan bir kaşıntı hisseder. Boş konuşmaların, anlamsız gevezeliklerin çoğu zaman sessizliği önlemek için gürültüden ibaret olduğunu anlar. Ve sessizlik gerçeğin yeridir. Gerçeğe, hakiki olana susayanlar için sürekli yüzeysellik sadece yorucu değil, aynı zamanda acı vericidir. Ruh gerçek beslenmeyi özlerken talaş yemek gibidir. Burada daha karmaşık bir alana giriyoruz. Bilinciniz genişledikçe aynı frekansta rezonansa girebilen insanların çemberi doğal olarak daralır. Bu, ruha uygulanan temel fiziktir. Rezonans, varoluşsal soruların, kalıpları sorgulamanın ve kozmosun gizemlerini hayranlıkla düşünmenin frekansında rezonansa girerseniz, tek ve en büyük endişesi komşusunun bahçesinin durumu veya son ünlü dedikoduları olan biriyle rezonans bulamazsınız. Burada hiçbir yargıda bulunulmuyor ya da en azından bulunulmamalı. Watts'ın da hatırlattığı gibi, bir çiçek arıyı kınamaz, bir dağ da rüzgarı kınamaz. Herkes büyük resmin kendi aşamasındadır. Ancak mantıklı bir insan kendini aşırı kısıtlayıcı bir sisteme zorlamaya çalıştığında sürtüşme yaşanır. Bu, bir çocuğun ayakkabısını bir yetişkine giydirmeye çalışmak gibidir. Alan Watts, hepimizin içimizde taşıdığı kaçınılmaz kötülük unsurundan sık sık bahsederdi. Ama aynı zamanda doğuştan gelen ilahiliğimizden de. Akılcı bir insan her ikisini de tanır. Başkalarındaki gölgeyi görür. Çünkü kendilerinde de fark etmişlerdir. Ve bu korkutucudur. Sıradan sosyal etkileşim belirli bir karşılıklı körlük gerektirir. Söylenmemiş bir anlaşma. Sen benimkileri göstermedikçe ben de senin tutarsızlıklarını göstermeyeceğim. Psikolojik kafeslerimizin duvarlarını cilalayarak güvenlik yanılsamasını sürdürürüz. Ancak hassas ve huzursuz bir insan, Çoğu zaman bilinçsizce de olsa bu anlaşmayı bozar. Bir bakış, en uygunsuz anda derin bir soru. Zorlama bir kahkahanın uygun olacağı yerde uzun bir sessizlik. Bunlar entelektüellerin bilinçaltı silahlarıdır. Ve bu, görünmek istemeyenleri, bilinçaltının karanlığının güvenliğini tercih edenleri korkutur. Az arkadaşa sahip olmak, sosyal yetersizliğin bir işareti değildir. Aslında, seçici enerji kullanımının bir göstergesi olabilir. Zorla sosyal bir etkileşimden sonra gelen o derin bitkinlik hissini bilir misiniz? Tükenmişlik hissi. Bu, sohbeti devam ettirebilmek için ortamı yatıştırmanız gerektiğinden kaynaklanır. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranmak, küçük şeylerin sizi rahatsız etmediğini varsaymak zorundaydınız. Ve bu numara yapmak muazzam miktarda enerji gerektirir. Yalnızlık böylece bir sığınak haline gelir. Terk edilmişliğin hüzünlü yalnızlığı değil, yalnızlık, yalnızlığın ihtişamı. Watts'ın ana dili olan İngilizce'de, yalnızlığın ihtişamı ile yalnızlığın ihtişamı arasında güzel bir ayrım vardır. Yalnızlık, yalnızlığın acısı ve yalnızlık, yalnızlığın sevinci. Bilge kişi yalnızlığı arar. Çünkü orada huzuru bulabilir. Orada kitaplar aracılığıyla ölülerle, doğayla ve evrenin kendisiyle bağlantı kurabilir. Bu gizemi biraz daha derinlemesine inceleyelim. Watts, arketipi, tuhafın arketipi ustalıkla ele almış. Yabancı birçok şamanik ve kadim kültürde dünyayı farklı algılayanlar dışlanmaz. Aksine şaman, şifacı ve kahin olarak saygı görürlerdi. Köyün merkezinde değil, çevresinde yaşarlardı. Bu mesafe, olaylara kendi bakış açılarından bakabilmeleri için gerekliydi. Günümüzde fiziksel sınırları net bir şekilde belirlenmiş köyler artık yok. Sadece psikolojik olanlar var. Zeki insanlar kenarda yaşıyor. Toplumsal yapıyı değişmez bir gerçeklik olarak değil, sahnelenmiş bir oyun, sahnelenmiş bir halüsinasyon olarak algılıyorlar. Para, statü, sınırlar, şirketler, bunların hepsi yanlışlıkla gerçeklik sandığımız kurgular. Kurgu, kurgu olarak kabul edildiğinde bir pembe dizinin dramıyla bağ kurmak zorlaşıyor. Tehlike ve melankoli de burada yatıyor. Çocukluğundan beri tanıdığın eski arkadaşlarını görüyorsun ve aralarında bir uçurumun açıldığını hissediyorsun.
Onları sarsıp bağırmak istiyorsun. Uyanın, güzelliğe bakın, hayatın ne kadar kısa olduğunu görün. Böyle önemsiz şeylere neden zaman harcıyorsunuz? Ama içgüdüsel olarak bir çiçeği zorla açamayacağını anlıyorsun. Daha hızlı büyümesi için bir bitkiyi kökünden sökemezsin. Watts, müzik benzetmesini kullandı. Hayat müzikaldir. Müziğin anlamı sonda değildir. Öyle olsaydı en iyi şefler, en hızlı çalanlar olurdu. Anlam dansta, içinde bulunduğumuz anda yatar. Mantıklı bir insan, çoğu insanın dans etmediğini, yürüdüğünü anlar. Asla gelmeyecek bir geleceğe doğru yürürler. Emekliliğe doğru yürürler. Bir sonraki satın almaya doğru yürürler. Ve yürüyen biriyle dans etmek zordur. Ritim bozulur. Tökezlersiniz. Bu ritmik uyumsuzluk yalnızlığa yol açar. Kişi inatla düz bir çizgide hareket etmeye çalışan zihinlerin arkadaşlığından ziyade kendi geniş ve karmaşık düşüncelerinin arkadaşlığını tercih etmeye başlar. Ama dikkat! İşte Alan Watts'ın bizi şiddetle uyardığı tuzak. Manevi ego veya entelektüel ego tuzağı. Kibirlenip ben aydınlanmışım, onlar sadece vahşiler diye düşünmek kolaydır. Ben derinim, onlar sadece yüzeysel. Böyle düşündüğünüz anda yine tuzağa düşersiniz. Yeni bir maske yaratırsınız. Yalnız bilge maskesi. Ve bu en zor maskedir. Gerçek zeka, yüzeysel görünen, yalnızca önemsiz şeylerden bahseden ötekinin bile yarı uykulu bir halde kılık değiştirmiş, ilahiliğin ta kendisi evren olduğunu kabul eder. Bu da bir sokak köşesinde ayyaş olarak, İsa ise bir sinema salonunda gürültücü bir adam olarak belirir. En yüce zeka, antipatiden uzaklaşan değil, şefkatle anlayan zekadır. Ancak anlayış, her gün birlikte yaşamak anlamına gelmez. İnsan, her akşam onlarla yemek yemeden de tüm insanlığı sevebilir. Özgürlük kavramını ele alalım. Zeki insanlar bağımsızlığa değer verir. Düşünce özgürlüğü onlar için hayati önem taşır. Sosyal gruplar, klikler, klanlar ve kabileler uyum gerektirir. Ait olmak için kişi bireyselliğinin bir kısmından vazgeçmelidir. Kişi, grubun inançlarını paylaşmalı, düşmanlarından nefret etmeli ve şakalarına gülmelidir. Meraklı bir zihin için bu bir hapishanedir. Akıl dogmaları sorgular. Herkes amin derken o neden diye sorar. Ve grup içgüdüsel olarak bu sorgulayıcı titreşimi bir tehdit olarak algılar. Sosyal organizmanın savunma mekanizmaları vardır ve şüpheciler genellikle bir virüs gibi muamele görür. Büyük gruplarda zekanın nasıl azaldığını hiç fark ettiniz mi? Bu, grup psikolojisinin bir olgusudur. Konuşmalar herkes tarafından anlaşılabilir olmalıdır. Grup içinde kalabilmek için zeki bir kişi entelektüel olarak kendini sınırlamalıdır. Fikirlerini genel kanıya göre uyarlamalıdır. Zamanla bu kendine zarar vermenin acısı dayanılmaz hale gelir. Popülerlik yerine bütünlüğü seçersin. Başkalarının yanında bir parça olmaktansa kendi başına bütün olmayı seçersin ve sonra arkadaş çevren daralır. İnsanlardan nefret ettiğin için değil, kabul görmek uğruna kendini mahvetmeyecek kadar kendini sevmeyi öğrendiğin için. Watts, kendi kafa karışıklığımızdan kendi yarattığımız sorunları çözmeye çalıştığımızı söylemişti. Ait olma ihtiyacı da bu sorunlardan biri. Neye ait olmak? Eğer bunun farkına varırsanız ve evren kendini tanıyor, sen zaten her şeye aitsin. Yıldızlara, dünyaya, gelgitlere aitsin. Varoluşunda kendini onaylanmış hissetmek için kulübünün onayına ihtiyacın yok. Bu öz yeterlilik çekici ama aynı zamanda korkutucu. Güvensiz insanlar, çoğumuz bir dereceye kadar öyleyiz. Mutlu olmak için ihtiyaç duymadıkları insanların yanında kendilerini rahatsız hissederler. Bize ihtiyaç duyan, nevrozlarımızı kabul eden arkadaşlardan hoşlanırız. Kendinden memnun, kendini daha iyi hissetmek için dedikoduya, duygu hissetmek için dramaya ihtiyaç duymayan birini görmek rahatsız edicidir. Bu, fazlasıyla berrak bir aynadır ve kimse gizlemeye çalıştığı kusurlarla dolu, yüksek çözünürlüklü bir aynaya bakmaktan hoşlanmaz. Mantıklı bir insan, kendi küçük dünyasına sıkışıp kalanları doğal olarak ayıklar. Yalnızca arayış içinde olanlar, içlerinde hakikat ışığını taşıyanlar veya koşulsuz sevenler kalır. Ve böyle insanlar nadirdir. Onlar kumdaki elmaslardır. Ama burada daha da büyük bir sır yatıyor. Zihnin sessizliği bir varış noktası değil, Yalnızca bir mola yeridir, bir kozadır, bir tırtılın dönüşmesi ve kelebeğe dönüşmesi için yalnızlığa ihtiyacı vardır. Diğer tırtıllarla sürünürken uçmaya çalışsa başarısız olur. Yalnızlık bir dönüşüm laboratuvarıdır. Kişinin kendi odasının sessizliğinde, uzun ve amaçsız yürüyüşler sırasında, pencereden yağmuru izlerken, zeki zihin zamanla dünyaya hizmet edebilecek içgörüler üretir. Bir uçurumun kenarında duruyoruz. Toplumu parçalara ayırıp yalnızca boş çarklar ve gülümseyen maskeler keşfeden aklın yalnızlığa çekildiği o anda. Oysa Alan Watts, kadim bir mağaranın derinliklerinden yükselen bir kahkahayla elimizden tutup şöyle derdi: Sevgili dostum, kendi aklın seni kandırdı. Parlak zekanın en büyük tuzağı, ayrılığın gerçekliğine inanmaktır. Kendimizi yalnız hissediyoruz. Çünkü derinlerde, izole varlıklar olduğumuz, bir deriye hapsolmuş, tuhaf ve aptalca bir evreni seyreden varlıklar olduğumuz yanılsamasına kapılmışız. Rasyonel ego bu hikayeyi sever. Aynı zamanda hem trajik hem de romantik. Ben, yanlış anlaşılmış dahi, cahil kitlelere karşı. Ama bu dramadaki bir rolden başka bir şey değil. Sizi diğerlerinden uzaklaştıran, aynı zekayla daha yakından bakarsanız, sizinle diğerleri arasındaki sınırların mutlak gerçeklik değil, uzlaşımlar olduğunu görürsünüz. Biyoloji bunu bilir, ekoloji bunu bilir. Siz, çevrenizle bağlantılı, sürekli bir süreçsiniz. Bu dünyaya gelmediniz, ondan çıktınız. Tıpkı okyanustan kopan bir dalga veya daldan düşen bir yaprak gibi. Yalnızlık hissi neden bu kadar uzun sürüyor? Çünkü analitik zeka keser, ayırır ve sınıflandırır. Bıçak gibidir. Bıçakla hiçbir şeyi tamir edemezsiniz. Yalnızlığı iyileştirmek için yaklaşımımızı değiştirmemiz gerekiyor. Zekadan sezgiye, düşünceden anlık bir varoluş hissine geçmeliyiz. İnsanları sıkıcı, yüzeysel veya uykulu olarak etiketlemeyi bırakıp deneyimlediklerini gözlemlediğimizde ve Kozmik enerjinin geçici ve tuhaf bir tezahürü. İlişkiler değişir. Sıkıntı yerini tutkuya bırakır. Watts, evrenin kendisiyle saklambaç oynayan bir tanrı olduğu yönündeki Hindu fikrini beğeniyordu. Tanrı, Tao veya dünyanın enerjisi, kim olduğunu unutmak için milyarlarca parçacığa ayrışır. Neden? Çünkü sonsuza dek her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten biri olmak ölümcül derecede sıkıcı olurdu. Evren sürpriz arar. Evren drama arar. Bu yüzden bana ve sadece hava durumundan bahseden o komşuya senmişsin gibi davranır. Zeki olan, oyunun kurallarını biraz daha erken anlayandır. Perdenin arkasına göz attın. Canavarın kostümünün fermuarını gördün. Ve bu, ilk başta tüm eğlenceyi mahveder. Kimse bunun sadece bir oyun olduğunu bilmediği için kendini yalnız hissedersin. Herkes her şeyi çok ciddiye alır. Para, siyaset, prestij. Ve sen odanın köşesinde oturup şöyle düşünürsün. Hepimizin bunun önemli olduğunu iddia etmesi tuhaf değil mi? Ancak zekanın bir sonraki aşaması, bilgelik oyunu tekrar, bu sefer göz kırparak oynamaktan ibarettir. Kendinizi dağa kilitlemezsiniz, pazar yerine geri inersiniz. Ama bunun bir dans olduğunu bilerek inersiniz. Bu her şeyi değiştirir. Artık arkadaşlarınızı sevmek için sizi tamamen anlamalarına ihtiyacınız yok. Artık aynı kitapları okumalarına veya aynı saatlerce meditasyon yapmalarına gerek yok. Performanslarını, slapstick olsa bile takdir edebilirsiniz. Sizi beklenti yükünden kurtarır. Yalnızlığımızın büyük bir kısmı başkalarının içimizdeki boşluğu doldurmasını istememizden kaynaklanır. Beni eğlendirmek için ilginç ol diye bağırırız kendimize. Derinliğimi doğrulamak için derin ol. Ama bütünlüğünüzü fark ettiğinizde, tüm evreni içinizde barındırdığınızı anladığınızda ilgi çekmeyi bırakırsınız. Kara delik değil, güneş olursunuz. Ve paradoksal olarak tam da bu anda insanlar size çekilir. İhtiyaçlarınızdan değil, rahatlığınızdan dolayı. Bu yeni bakış açısına rağmen yakın arkadaşların, yani ruhun tercüman olmadan iletişim kurduğu kişilerin sayısı az kalacaktır. Ve bu iyi bir şey, doğal.
Doğada piramidin tabanı geniş, tepesi dardır. Yakınlık zaman, enerji ve kırılganlık gerektirir. Binlerce kişinin önünde kırılgan olamazsınız. Bunu yapmaya çalışmak, özünüzü homeopatik ve algılanamaz bir noktaya kadar sulandırmak anlamına gelir. Zeka nicelik değil, derinlik arar. Düşünceleri sizinle aynı olan biriyle 3 saatlik bir sohbet, yabancıların 3 yıllık hava durumu tahminlerinden daha değerlidir. Ve bu uyumu bulduğunuzda heyecan verici bir deneyim yaşarsınız. Watts buna bir komplocuyu tespit etmek derdi. Birbirinize bakarsınız ve tek kelime etmeden bir tür gerçeklik fantezisini ortaya çıkardığınızı anlarsınız. Aynı kozmik şakalara gülersiniz. Bu tür bağlantılar nadirdir. Çünkü cesaret gerektirir. Dışlanmış olma cesareti. Birçok zeki insan, savunmacı davranarak bu potansiyel bağlantıları sabote eder. Zekalarını bir kalkan olarak kullanır. Alaycı ve eleştireldirler ve kendilerini anlayabilecek kişileri bile uzaklaştırırlar. Başkalarını sınarlar. Benimle konuşacak kadar zeki misin? Bu, kibir kılığına bürünmüş bir korkudur. Gerçek zeka mütevazıdır. Sokrates gibi, nihayetinde hiçbir şey bilmediğinin farkındadır. Varoluşun gizemi, insan anlayışının sınırlarıyla kavranamayacak kadar ölçülemezdir. Kişi başkalarına bu alçak gönüllülükle, her insanın içinde taşıdığı, ne kadar gizli görünürse görünsün, gizemi bu açıklıkla ele aldığında, yalnızlığın doğası değişir, aşılmaz bir duvar olmaktan çıkar ve hafif bir sis bulutuna dönüşür. İnsan içinden geçebilir. Mahayana Budizminde Bodhisattva kavramı vardır. Aydınlanmaya erişen, Nirvana'nın kapılarına ulaşan, ancak içeri girmeyi reddeden kişi, diğer tüm canlıların uyanmasına yardım etmek için dünyaya geri döner. Mecazi anlamda bu, toplumu terk etmeyen, aksine ona berraklık ve netlik getirmeyi seçen bilge kişidir. Az arkadaşa sahip olmak bir lanet değil, bir zorluktur. Belki de rolünüz, kalabalığın bir parçası olmak değil, bir gözlemci, bakış açısını koruyan biri olmaktır. Belki de kitlelerin kavrayamadığı şeyleri kavramak için bu alana, bu sessizliğe ihtiyacınız var. Siz, kolektif bilincin bağışıklık sistemisiniz. Ve işte Alan Watts'ın fısıldayacağı gibi, son sır, asla gerçekten yalnız olmayacaksın.
Çünkü yalnız hisseden ben bir kurgudur. Zihnini susturduğunda, hayatın hakkında konuşmayı bıraktığında ve sadece hissediyor sandalyedeki bedeninizin ağırlığı, uzaktan gelen arabaların gürültüsü, kalp atışlarınız, sınırlar bulanıklaşıyor. Siz arabasınız, siz sandalyesiniz, siz sessizliksiniz. Bu varoluş halinde arkadaşlık ihtiyacı ortadan kalkar. Biri gelirse harika, kutlarız. Kimse gelmezse harika, sessizliği kutlarız. Taoistler buna der. Wu Wei zahmetsizce, zorlamadan hareket et. Arkadaşlıkları zorlamayı bıraktığında, sana uymayan sosyal yapılara uyum sağlamayı bıraktığında kendi yolunu bulacaksın. Ve kaçınılmaz olarak daha uygun başka yollar seni bulacak. İşte bu, çekim yasasıdır. Ucuz sihir değil, rezonans fiziğidir. Düşüncelerinizde kendinizi yalnız hissediyorsanız, derin bir nefes alın. Sizde hiçbir sorun yok. Bir tasarım hatası değilsiniz. Bilincin kendini keşfetmesinin öncüsüsünüz. Yalnızlık, derinliğe ulaşmanın bedelidir. Bu zamanı etrafınızdaki sessizliğe hayıflanmak için değil, kendi enstrümanınızı akort etmek için kullanın. Okuyun, yaratın, düşünün. Tüm bunların saçmalığına gülün ve unutmayın, bir uçurum yaratan zihin, bir köprü de inşa edebilir. Ancak bu köprü, zekice sözlerden veya karmaşık teorilerden oluşmaz. Şefkatten oluşur. Kendine, ayrılığın acısını hissedenlere ve sadece bir oyun olduğunu unutacak kadar iyi oynayanlara şefkatten. Elmasların peşinde koştuğunuz için az arkadaşınız var ve elmaslar nadirdir. Daha fazla eşyaya sahip olduğunuzu hissetmek için elmasları bir çakıl taşıyla takas etmeyin. Nadirliği besleyin, sessizliği besleyin ve her şeyden önce bu gizemli evrende uyanmış bir bilinç olmanın inanılmaz, tuhaf ve harikulade olasılığını besleyin. Yalnızlık, nihayetinde evrenin kendi muhteşem arkadaşlığının tadını çıkarmasından başka bir şey değildir. Bu düşünce sizi derinden etkilediyse, bahsettiğimiz kozmik etkileşimi fark ettiyseniz, lütfen hayatınızda bir şeyler yapın. Bu videoyu beğenin, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Hepsini okudum ve kanala abone olun. Labirent kaybolana kadar birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir dahaki sefere kadar.